Abla araçtan mı çıktı o?
Tekerleğin altına şey yap.
Bir şeyi var mı?
Tekerleğin yok, bir şey yok. Zor. Tüyleri yandı, bıyıkları.
Tek, ha, kendisi mi kaçtı?
Evet, hayır, yolda geçiyordu, ezmesinler diye durdurunca aracı.
Yok yok. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Onu bırakalım parka isterseniz. İçeride bir park var.
Nerede?
Şeyde. Bir, bir iki dakika çekeyim ben onu.
Siz götürün isterseniz.
Kusura bakmıyorsunuz değil mi? Bahçelievler Haber Ajansı.
Şöyle bir ver. Torbayı al.
Biz çeksin seni. Kuzum.
Kedimizi sokakta bulduk. Arabanın altındaydı. Kurtardık. Az önce trafik yoğunluğu o yüzden oldu. Hatta insanlar bağırıyordu, korna çalıyordu. Az daha tekerleğin arasında ölüyordu bu.
Annem. Oo, ben bunu sahiplendiririm şimdi.
Çok tatlı.
Evet.
Artık isim korsunuz.
Ne koyalım?
Bilmiyorum artık yani ölümle burun buruna geldiği için herhalde.
Kuzum.
Ben seni birazdan sahiplendiririm. Dükkan kedi dolu.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Biliyor musun?
Ben de e, hayvan psikolojisiyle ilgili bir kanalım da var. Kedi Dili Akademisi.
Ay ne güzel.
Pandemi sürecini atlatmak üzerine yapmış olduğumuz bir şey.
Ay çok iyi.
E, insanlarla iletişim üzerine aslında. Hayvanlar üzerinden e, psikoloji düzeltme.
Aynen. Ah ben bunu şimdi sahiplen... Yarın yapayım. Aşılarını yaptırayım da hemen veririm.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Oh kuzum.
Belediye şey yaparsanız belediye destekliyor.
Onlarla uğraşamam. Karnesini de çıkarır hemen veririm.
Çok tatlı bir mi- minnoş.
Aynen. Aynen. Kuzum. Güzel insana denk gelmişsin eşek kafalı.
Ay, <laughs> çok güzel. Vallahi.
Ama uğramadan gidecektiniz değil mi?
Evet, ben bak etrafa baktım, sağa sola baktım, kimse yok. E, kebapçıyı tanıyorum ben.
He Mahmut abi.
E, Mahmut abi tanıyorum.
Aynen.
Yani ben de
Beklerim geçerse.
buranın yerel hem gazetecisiyim hem de müzisyenim aynı zamanda.
Ay ne güzel.
İbrahim Özkan ben.
Memnun oldum.
Rica ederim.
Kuzum.
Ee, Bahçelievler Haber Ajansı olarak e, bir kedi kurtarma e, operasyonu daha başarıyla tamamlandı.
Evet.
Kedimizi de ablamıza emanet ettik. Kendisinin birçok kedisi var. Aklıma burası geldi. Mamasını da verdik. Demin trafik e, durmuştu. Hatta bağıranlar vardı zabıtaya. E, inşallah e, bunu haberle yayınlayacağım. Tamam.
İnşallah tamam.
Çok sağ olun her şey için.
Görüşürüz.
Teşekkürler. İyi günler.